Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizle çok önemli bir bilgi paylaşacağım. Şöyle düşünün hayatı. Yani geçmişinizi, şimdinizi ve geleceğinizi bilseydiniz acaba nasıl olurdu hayatınız? Özellikle daha daha erken yaşlarda olan biriyseniz bu size neler ifade ederdi? Veya benim gibi artık 50 yaşlarda olduğunuzda öğrenseniz neleri değiştirirdi? Şu anda sistem deşifre olmuş durumda. Daha önceden açık kaynaklarda ulaşılan bilgiler tam yorumlanamadığı için ne yapılmış? Bugüne kadar bu üstü örtülmüş. İşte burç falan dediğimizde hep güneş burcu, yani yıldızların etkileriyle oluşan burç akla gelmiş. Tabii bu doğum esnasında ayın pozisyonuna göre bu bizi nasıl etkiliyor? Bizim kader çizgimiz nasıl oluşuyor? Bunlar tam yorumlanamamış. Tabii benim esas anlatmak istediğim uğraşım bu değildi. Bu içerisinde açılan bir sistem. Benim anlatmak istediğim, paylaşmak istediğim bu dönemdeki insanlarla bütün sistemin, yaratılış sisteminin ne olduk, nereden geldik, nereye gidiyoruz, nasıl bir süreç yaşayacağız? <clears throat> Bunun görülmesi için bir sistem açıldı. O sistemi anlatırken küçük bir parça ama biz bunu çok önemsemedik. İlk ben eşime anlattım bunu. Ve şu andaki anlattığım gibi o gün yorumladık. Ve eşimle şunu hayıflandık. Dedi ki bunları daha önce biz bilsek nasıl olurdu? Ama zannediyoruz ki biz eşimle biz kendimizi gördük. Bunu daha önce açık kaynaklardan bu bilgiler zaten ortada ki en iyi saklama yöntemidir. Ortaya bırakırsın. Üzerine bir sürü bilgi doldurursun. Gereksiz. Hatta magazin haline getirirsin. O bilgi orada ne yapar? Saklanmış olur yani. Dedik bu biz zannediyoruz ki kendimiz biz bundan haberdar değiliz. Ama ben diğer sistemin tamamını anlatırken buna değindiğimde o zaman hayret ettiğim bir durum ortaya çıktı. Baktım ki orada katılanlar o günkü programda olan iki tane de astrolojiyle ilgilen, bu yıldız bilimleriyle ilgilen uzman kişi de dinleyiciydi. Onlar da dediler ki hiç biz bunu bu şekilde yorumlandığını görmedik. Daha farklı bir format oluşmuş. Format o şekilde bahsedilince tam oturduğunu sistemin onlar da gördüler. Tabii bu beni mutlu etti. Çünkü bu benim uğraştığım dal değil yani. Şu anda benim hiç işim olmayan şeylerle sistem itti beni. Bunlarla uğraşmaya başladım. Tabii kendim de istediğim için, bilinç ışığımı oraya yönlendirdiğim için oradan açılan kapıları teknoloji eşliğinde, bilim eşliğinde anlatma. Artık bunlar ortaya döküldüyse bir de şöyle bir şey var. Dönem sonu oldu. Bir okul oldu. Bu okul mezuniyet vereceği zamana geldiğimizin tamamen açık hale geldiği, onu da esas tasdiklediği bir süreç yaşadık.
Bu ne demek? Siz bakıyorsunuz, oyun iki dönem oynandığını görüyorsunuz. Bu bahsediliyor da kutsal kitaplarda da bahsediliyor. Hayat bir oyundan ibarettir diyor mesela. Bu oyun yalnız iki yarı oynanıyor arkadaşlar. Bu birinci yarı sahne kuruluyor. Siz ne olduğunuza iyice inandırılıyorsunuz ilk yarı. Ve oyun başlıyor ondan sonra. İkinci yarıda da siz bu birinci yarıdaki zannettiğiniz kişilik kazandığınız durumun bazı şeylerini tam tersi uygulamanız gerekiyor. Bütün her şeyinizi terk etmiyorsunuz. Birinci dönem aldığınız bütün hepsi değil. Bir veya iki tane konu burada önemli hale geliyor. O önemli olan hali burada ne yapıyorsunuz siz? İkinci dönem onu çözdüğünüzde, ona uygun davranışlar geliştirdiğinizde bu bedenlenmede, bu sizin dünya gelişinizde, mesela ben Mustafa olarak bu bedenle bu yaşıma kadar gelmemdeki tek gayenin gerçekleşmesi için bu seçim yaptığınız, ki kendi seçim yaptığınız seçim bu. Bu yolu siz seçtiniz. O yolda biz bunda başarılı olursak bu bedenlenmede Mustafa olarak ben başarılı olarak ne yapıyorum? Bu bedenden çıkıyorum. Bunun ödüllerini elmassa, değerli bir elmassa elmastan toplayıp çıkıyor. Ama daha önce şöyle okunamamış, iki dönem olarak düşünülmemiş, öyle gözükmemiş olay. İkincisi bir geçiş işi var bunun. Yani buradan birinci yarıdan ikinci yarı geçince hangi yaşta oluşacak? O ne yapılmış? Anlaşılamamış. Onun da hesabı var. Onda 36 bir referans yaşı alıyoruz. 36 referans yaşı. Mesela bir kişinin o referans sayısından da yaşından da kendi yaşımızla ilgili oluşan veriyi bundan çıkarıyoruz. Mesela bir örnek yapalım. 1970 doğumlu birisi olsun. Bu 1, 9, 7, 0 diye sayılardan oluşuyor. Bunların rakamsal değerini topluyoruz. 1, 9, 7, 0 zaten etkisiz eleman olduğu için toplamada bir manası olmuyor. 1, 9 daha 10, 7 daha 17. 17 çift haneli bir rakam. Bunu tek haneye indirebilmemiz için ne yapacağız? Bunu tekrardan topluyoruz. 17'nin 1 ile 7 var burada. 1 ile 7'yi topladığınızda 8 oluyor. 8'i o referans yaşı 36'dan çıkarıyoruz.
Yani 36'dan 8 çıkarırsanız 28 yaşında bu can yeni o birinci dönemden ikinci döneme geçtiği yaş tam ortaya çıkmış oluyor. Fakat bu geçiş o kadar belirgin olmaması için bu bir yaş öncesinden yavaş yavaş başlıyor. En yüksek etkiyi 28'de görüyor. 29'da da yavaş yavaş böyle hissettirmeden yumuşak bir geçiş sağlatıyor. Çünkü oyun bozulmaması lazım. Ne sizde bozulması lazım ne de etrafınızdaki insanlar bunu böyle çok keskin görmemesi lazım. O yüzden böyle bir durum oluşuyor. Peki bunu şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Bir araba fabrikası düşünün. Üretilen bir araba fabrikası üretim yapıyor. 1,5 yılda bir yeni üretim yapıyor. Yani yeni modele geçiyor. Bir yıl, ilk yıl diyelim ki bu model üretiyor. Sonraki yıl ikinci model üretiyor. Sonra üçüncü yolu, dördüncü model, beşinci model diye gidiyor. 12 tane model üretiyor arkadaşlar. Bu 12 model, yani 12 yol, hayat yolu. Bu üretildikten sonra bu bitiyor. Tekrardan devamında tekrardan başa dönüyor. İlk modelden tekrardan başlıyor. Yani şöyle düşünün. 18 yılda bir bu 12 model trafiğe sunuluyor, trafiğe gönderiliyor. Sonra bittikten sonra tekrardan 18 yıldan sonra tekrardan o birinci modelden başlayarak 12 model tekrardan üretip tekrardan modeli piyasaya gönderiliyor. Yani burada esas sistem her yerde aynı yani. Bu bedenlendiğimiz yerde biz o 12 yoldan bir tanesini seçiyoruz. O 12 yoldan seçtiğimiz bir yol üzerinde bir kader seçmiş oluyoruz. Kendimiz seçiyoruz. O seçimde bizim dışımızda ikinci bir faktör, ikinci bir size şunu seç, bunu seç diye bir etken olmadığını zaten sistemi anlatırken, açılan sistemi anlatırken biz burada ben basit herkes gördü, biz görmedik diye bir zan oluşmuştu. Halbuki bu tam bu şekilde anlaşılamamış. O yüzden size bu sistemi öğreteceğim arkadaşlar. Bu sistemi öğrettiğimde kendiniz cep telefonundan, Google'dan açık kaynak, çünkü asırlardır astroloji uğraşan insanların kademe kademe getirip de artık bilgi haline gelmiş, asırlardır oturmuş açık kaynak, açık bilgi bu. Ama niye bilmiyorum. Çok önemli olduğu halde üstü kapatılmış. Bu sistemi öğrendiğinizde arkadaşlar birçok şey değişecek. Siz ilk yarıda neler yaşadınız veya neler yaşayacaksınız? Bazen de şu anda genç canlara da mesela açılım yaptığım